Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İkizler Burçları, bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, şöyle genel olarak bir kahve falı bakalım. Ardından da bir tarot bakalım sizin için arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım mı sevgili İkizler Burçları? Bu arada özel danışmanlık için e, bilgi istiyorsunuz, yorumlarda yazıyorsunuz. E, videomun e, özellikle alt açıklama kısmında arkadaşlar bir WhatsApp linki bulunmakta. Zaten oraya tıkladıktan sonra WhatsApp'la e, mesaj gönderebilirsiniz ve oradan özel danışmanlıkla ilgili bilgi alabilirsiniz. Bunu da hatırlattıktan sonra başlamak istiyorum. Şöyle fincanınıza odaklanın İkizler Burçları, bakalım neler bekliyor sizleri. Ee, önce kahve bakacağım, sonra da tarot her zamanki gibi. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Şöyle fincanımızı açalım arkadaşlar. Bakalım iyiler çıksın diyelim. Güzel olan ne varsa alın, kabul edin sevgili İkizler Burçları. Evet, şimdi ilk bakışta gördüğüm yollar. Yollar. Bazen yollar e, yani seyahat olarak yorumlanır. Bazen seçenekler olarak yorumlanır. Bu ara biraz ben şey gibi yorumluyorum bunu. Yani bir seçenekler var önünüzde. İşte e, birkaç şey var. Belki işle ilgili olabilir. Belki başka bir şey olabilir. İşte bir tercih yapmanız lazım. Aslında hepsi de güzel, yani herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bir tanesi böyle biraz kapalı görünüyor, ilerlemiyor. Onu da siz biliyorsunuz, hissediyorsunuz zaten. Kalbinizin sesini dinleyin bu ara. Hissediyorsunuz arkadaşlar. Zaten gitmeyecek bir şeyi hissediyorsunuz. Yani bir bakıyorsunuz ki bu insanla gitmez ya da bu iş gitmez, bu iş olmaz, burada bir sıkıntı çıkar diyorsunuz, hissediyorsunuz bunu. Sadece hissetmek de değil, gözlemlemek, analiz etmek de yeterli olabiliyor. Baktınız ki size böyle hissettiriyor bazı şeyler, hemen geri adım atacaksınız zaten sevgili ikizler burçları. Evet, biraz bu ara kendinizi eleştiriyor olabilirsiniz fazla fazla. İşte çok mu acaba kendimi ihmal ettim ya da işte bir şeyler acaba hayatımda bozuldu ve bunu ben mi yaptım diyerek kendinize döndüğünüzü görüyorum. Şöyle aynayı almışsınız elinize ve kendinize bakıyorsunuz. Bu tabii ki tamamen hani bir dışsal gözlemleme değil, yanlış anlaşılma olmasın. İçsel olarak da bir şey. Kendinizi eleştirmek. Yani ben ne yaptım, nereye geldim, neden böyle oldu, nasıl oldu filan derken böyle bir yüzleşmek kendinizle aslında. Ama bu neyi getirir hayatınızda? Aslında bir şeyleri görmeyi ve sorunlar varsa çözmeyi ve aynı zamanda e, yeniden belki de bazı şeylere başlamayı getirebilir. Çok da iyi gelecek size. Bazen insan kendine ayna tutmalı. İşte bunu yapıyorsunuz. Bu aralar, bu aralar e, biraz size sıkıntı veren bir insanın konuşmalarını çok duyuyor olabilirsiniz. Ama o kadar boş konuşan bir insan ki sanki böyle boş boş dedikodunuzu yapıyor gibi, sizinle ilgili konuşuyor gibi. Ama T harfli bir insan da sizi, bakın onun konuştuğu bir ortamda çok savunmuş. Bu T harfli kişinin sizi savunduğunu duyacaksınız. Biliyorsunuz ya da belki de duydunuz. Ee, ama bu ardınızdan konuşan insan arkadaşlar, e, tamamen böyle onun zarar, e, ondan böyle zarar almayacak şekilde uzaklaşacaksınız. Bu arada sizin için hayatınızda e, özellikle aşk konusunda karar verme zamanı sevgili ikizler burçları, sizi kim düşündürüyor bu kadar? Kim üzüyor sizi bu kadar? Birisi var düşündürüyor sizi, ne yapsam diyorsunuz acaba? Yani bu insanı affetsem mi, affetmesem mi ya da hayatımı alsam mı, almasam mı? Bakın aşk hayatınızda karmaşık duygular, hisler, acabalar. Ama karşınızda duruyor. Ben buradayım diyor, bana güvenebilirsin diyor, bana inan, inan diyor, beni affet diyor. Birisi var. Yani çok kararsızsınız aşk hayatınızla ilgili sevgili ikizler burçları ve her an her an aşk hayatınızla ilgili bir karar alabilirsiniz. Hem de şöyle söyleyeyim, sadece ve sadece kalbinizin sesini dinleyerek ilerleyebilirsiniz. Yakın zamanda böyle bir durum olacağına işaret ediyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Şimdi çok kalabalık ortamlara giriyorsunuz. Girdiğiniz her ortamda dikkat çekiyorsunuz. Bu ara biraz nazar çekiyorsunuz. Ee, eğlenceli yerler, belki böyle mutlu ortamlar olabilir. Gittiğiniz yerlerde dikkat çektiğinizi, sevildiğinizi, iyi intibalar uyandırdığınızı görüyorum insanlar üzerinde. Ve e, gülüşünüz, samimiyetiniz, belki yeni bir yerdesiniz, belki kendinizi anlattığınız bir yerdesiniz. E, yeni yeni siz de oradaki insanları tanıyorsunuz. Ama şu var, çok pozitif bir enerji yansımış tabağa açıkçası. Eviniz, haneniz içerisinde biraz tartışma, gerginlikler falan oluyor olabilir. Böyle işte kavga, tartışma, gerginlik falan oluyorsa ev içerisindeki tartışmaların dışa taştığını görüyorum. Ben birileri duyuyor mu, akrabalar, birileri belki e, biliyor, öğreniyor bazı şeyleri. Belki bu biraz sizi düşündürebilir. Ama evinizin, hanenizin içerisi toparlanacak. Böyle bir iki üç zaman, iki üç hafta ya da iki üç aya kadar hane içinde yaşadığınız sıkıntılar geçecek arkadaşlar. Çok kafanızı takıyor olabilirsiniz haklı olarak ama e, özellikle ev içerisinde daha huzurlu günleriniz gelecek, merak etmeyin. E, bu arada sizi görmek isteyen biri var ama aşırı derecede özlemiş, aşırı derecede görmek istiyor. Sadece yüzünü görsem, sadece beş dakika sana baksam yeter diyen bir insan var. Ama arkadaşlar siz birine gerçekten çok ya küstünüz ya da onu görmek istemiyorsunuz. Yani tabakta gördüğüm şey şu: biri size gerçekten görüşelim diye böyle neredeyse yalvarıyor, siz ise istemiyorsunuz.
Bu nereye bağlanır? Sonuç olarak bir belirsizlikte bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sizi üzeni sanki biraz üzüyor gibisiniz. Evet, şimdi şöyle e, tabağımızı da yorumladık. Bir de e, tarot kartlarımızı yorumlayalım. Şöyle genel bakacağım arkadaşlar. Kartlarda hani biraz da kartları konuşturalım. Tarot kartlarımızı sizin için. Bakalım neler söylüyor. Evet, şimdi İlk kartımız çaresizlik açıldı. Şimdi aslında anlık enerjileri yansıtacaktır ve e, bununla ilgili bize kartlarımız bir şeyler söyleyecektir. Bir konuda çaresiz hissediyorsunuz, umudunuzu yitirmişsiniz ve hiçbir çözüm yolu e, ve hiçbir çıkar yol bulamıyor olabilirsiniz. E, bu aralar. Bakın burada özellikle destek bekliyor olabilirsiniz sevdiğiniz insanlardan. Biraz yaralı göründü içsel dünyanız. Gerçekten belki de dışa dönük, dışarıya gülümsüyorsunuz, güçlü görünüyorsunuz ama içeride ağlayan bir çocuk var belki de içinizde, gönlünüzde. Onu da çaresiz hissettiğini, belki yanınızda birini ya da birilerini istediğinize işaret ediyor. Biraz iç dünyanızı yansıttı e, ilk kartımız sevgili İkizler Burçları. Evet, e, şimdi bu aralar özellikle yaşadığınız durumlara, belki bakın sorunları, sıkıntıları üst üste yaşıyorsanız ya da çok beklemediğiniz durumlar yaşıyorsanız bunu belki de deneyimlemeniz gerekiyor, tecrübe etmeniz gerekiyor ve bu noktada dersler çıkarmanız da gerekiyor olabilir. Yani yaşadığınız her şeyi işte benim kötülüğüme mi diye sorgulamak yerine belki de bunları görmem gerekiyor, bunlardan ders almam gerekiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ya da düşünmeniz gerekebilir. Deneyimlediğiniz her şeyin hayatınızda bir artı olacağına işaret eder. Güzel bir adalet kartı açıldı sizler için arkadaşlar. Ee, şimdi burada ya size yapılan bir haksızlık var, bu haksızlık e, çözülecek e, ve yani şöyle söyleyeyim, hakkınız olan bir durumu konuşacak, savunacak veya hakkınız olan bir şeyi alacaksınız. Burada adalet kartının açılması buna işaret eder. Özellikle varsa böyle bir dönem yaşıyorsanız, böyle bir süreçteyseniz, e, özellikle burada e, sizin için bir adaletin söz konusu olacağına işaret eden güzel bir kart açıldı sevgili ikizler burçları. Ve şöyle e, diğer kartımızda diyor ki bağışlamak. Arkadaşlar az önce fincanda dedim ya, hani birisini asla affetmeyeceğinizi, asla barışmayacağınızı, sanki karşı tarafın çok çabalayacağını ama sizin durumu belirsizlikte bırakacağınızı söylemiştim. Ee, burada bağışlama kartı açılması aslında sizin onu affetmek istediğinize de işaret eder. Ve bağışlayacaksınız, bu kişiyi affedeceksiniz. Ya da bakın kendinizi bu ara suçladığınız konular içerisinden bir şekilde çıkmanız gerekiyor ve kendinizi affetmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Eğer kendinize kızdığınız bir dönemdeyseniz kendinizi affetmeniz gerektiğine işaret eder. Ve son kartımız diyelim, vazgeçmek. Vazgeçmek derken bazen vazgeçmek gerekir arkadaşlar. Bazen vazgeçmek aslında yeni bir sayfa açar. Ee, yani yeni durumlar bazen eskisinden çok daha iyi olacağı için vazgeçmek gerekebilir. Yani burada aslında hepiniz için demiyorum ama eğer gereklilikse bazı konulardan vazgeçmek. Belki bu şöyle de olabilir. İşte bir kötü alışkanlığınızdan, kötü bir durum, negatif bir durum, belki negatif bir arkadaş, bir dostluk, her şey olabilir. Sizin için kötü olan bir şeyden de vazgeçmeniz gerekiyor olabilir. Böyle bir işaret diyelim, böyle bir mesaj diyelim. Ama sonu ferah. Önünüz açık, yolunuz açık, gerekeni zaten yapıyorsunuz hayatınızda. Gayet olumlu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.